Tonajın çok önemli olduğu e, bir e, iş alanı. Dolayısıyla çok yüksek tonajlara hizmet veriyoruz burada. Türk firmalarının bu projelerle ilgili yurt dışına açılması açısından Türkiye'de proje yükünün elleşlenmesinin gelişmesi çok büyük önem arz ediyor. Bu da Türkiye ekonomisinin özellikle ihracatına çok ciddi katkıda bulunuyor. Tabii irili ufaklı birçok ekipmanımız var. Ama bunlardan en önemlisi bu arkamda da görmüş olduğunuz bizim e, gantry crane'lerimiz, vinçlerimiz. E, bunların en yüksek e, bomu dikildiği zaman yüz otuz sekiz metre yüksekliğe kadar ulaşıyor. Aynı zamanda rıhtımdan altmış beş metre açığa kadar da yük kaldırabilme kapasitesine sahip. Biz bu vinçlerle saatte bin beş yüz tona kadar yük kaldırabiliyoruz. Bir yük treninin çekebileceği e, toplam yüke e, eşdeğer bir yük oluyor. seksen tondan yüz tondan dört yüz, dört yüz elli, beş yüz tona kadar proje yükleri e, elleştirebilmesi mümkün. Yat ihracatı ile ilgili olarak şunu söyleyebilirim. seksenin üzerinde ülkeye ihracatımız var. E, ve bunların e, önemli bir kısmı da bizim limanımızdan e, yüklenip, gemilere yüklenip ile, e, gönderilmektedir. Özellikle e, Kuzey Afrika, e, Akdeniz Havzası, bunun dışında e, Amerika kıtasında ve Uzak Doğu'da ciddi projeler var ve bunlara bugüne kadar yük e, intikaline yardımcı olduk.